İş kazalarına ve kayıplarına Novoferm Calematic'le son verin. Uluslararası Çalışma Örgütü verilerine göre her dakika altı yüz kırk işçi iş kazası geçiriyor. Yükleme alanlarında yaşanan olumsuz durumlara karşı geliştirilen araç otomatik takozlama sistemi Novoferm Calematic ise operasyonlarınızı daha emniyetli hale getirmek, can ve mal kayıplarını önlemek için etkili ve kolay çözümler sunuyor. Basınçlı hava ile çalışan Novoferm Calematic, pasif durumda hemzemin görünüme sahipken, açık durumda yukarı doğru kalkan takozlardan oluşan sistemiyle çevre dostu tasarıma sahiptir. Dar yükleme alanlarında bile hareket kolaylığı sağlarken dayanıklı malzemesiyle uzun ömürlüdür, servis ve bakım maliyetleri ise çok düşüktür. Ayrıca kullanımı ve kurulumu çok kolay. Telafisi mümkün olmayan kayıpları Novoferm Calematic'in emniyetiyle engelleyin.